Hadi gelin modern dünyamızın aslında ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu gösteren bir senaryoyu birlikte inceleyelim. Düşünün, sadece bir hafta elektriksiz kalsak ne olurdu? İlk bakışta çok basit bir soru gibi değil mi? Ama vereceğiniz cevap aslında hepimizin elektriğe ne kadar derinden bağlı olduğunu gözler önüne seriyor. Şimdi hayal edin, tüm dünyada elektrikler bir anda kesiliyor. Beklenen o kaos var ya, işte o hemen gelmiyor. İlk anlarda yaşanan şey tam tersine çok derin, hatta insana huzur veren bir sessizlik. Yani bir anlığına o sürekli vızıldayan elektronik aletlerin gürültüsü olmadan belki de yıllardır görmediğiniz kadar net yıldızlarla dolu bir gökyüzüne bakıyorsunuz. Ama işte bu kısacık huzur anı birazdan başlayacak o zincirleme felaketlerin habercisi gibi, tam bir tezatlık. Evet, bu huzur anı dediğim gibi çok uzun sürmüyor. Çünkü domino taşlarından ilki devriliyor ve bu ilk devrilen hepimizi birbirimize bağlayan o en temel sistem. Peki sebep ne? Sebebi kara gökyüzü tehlikesi olarak adlandırılan devasa bir jeomanyetik fırtına. Düşünün, güneşten kopup gelen muazzam bir enerji dalgası dünyaya çarpıyor ve gezegenimizdeki tüm elektrik şebekelerini adeta bir anda kızartıyor. İşte o an modern yaşam durma noktasına geliyor. Bu anlattığım bir bilim kurgu senaryosu değil, bakın bu gerçek bir müşteri şikayeti. Elektrik kesildiği anda iletişimim tamamen kopuyor. İşte bu cümle o acı gerçeği yüzümüze vuruyor. Telefonunuzun şarjı yüzde yüz dolu olsa bile hiçbir anlamı yok. Çünkü iletişim kuleleri çalışmıyor ve elinizdeki o akıllı cihaz artık işe yaramaz bir metal parçasından ibaret. Ve her şey inanılmaz bir hızla oluyor. Düşünün, sıfırıncı dakikada küresel şebeke çöküyor. Sadece birkaç saniye sonra mobil ağlar ve internet gidiyor. Ve işin en korkutucu kısmı sadece otuz dakika sonra yörüngedeki uydularımız bile bu parçacık fırtınası yüzünden hasar görüyor. Yeryüzünden uzaya teknoloji adeta bir anda buharlaşıyor. İletişim bitince ne oluyor? İşte o zaman gündelik hayatta farkına bile varmadığımız ama toplumu ayakta tutan o görünmez altyapı bir bir parça parça çökmeye başlıyor. Mesela hastaneler, yedek jeneratörler hemen devreye giriyor ama onların da yakıtı en fazla yirmi dört saatlik. O sürede olunca solunum cihazları, diyaliz makineleri gibi hayat kurtaran aletler duruyor, sağlık personeli artık eski usul manuel yöntemlere dönmek zorunda kalıyor. Ve doktorlar kimi kurtaracaklarına dair o korkunç seçimleri yapmak zorunda kalıyorlar. Yani en güvendiğimiz kurumlar bile çöküşten sadece bir gün uzakta. Modern tıp bitiyor, yerine imkansız seçimler geliyor. Bu tam anlamıyla bir ölüm kalım savaşı. Peki başka ne var? Çoğumuzun ilk başta aklına bile gelmeyen ama belki de en kritik olan şey. Elektrik yoksa su da yoktur. Neden mi? Çünkü suyu yerin altından çıkarıp arıtan, depolara ve evlerimize kadar getiren o devasa pompaların hepsi elektrikle çalışıyor. Yani işin özü şu, şalterin indiği anda musluklarınızdan su akması için de geri sayım başlamış demektir.
Gelelim ulaşıma. Toplumun can damarları da bir anda tıkanıyor. Trafik ışıkları sönüyor, yollar tam bir kaosa dönüyor. Yerin altındaki metrolarda binlerce insan mahsur kalıyor. Arabanıza benzin almanız imkansız çünkü pompalar çalışmıyor ve gökyüzündeki uçaklar, onların da havalimanı jeneratörleri iflas etmeden önce yere inmek için sadece yirmi dört saatleri var. Kısacası dünya olduğu yerde donup kalıyor. Peki ya para? Cebinizdeki nakit dışında bankadaki paranız artık sadece ulaşılamayan dijital bir sayı. Kredi kartları, online bankacılık, hepsi bitiyor. Çünkü elektronik işlemlere dayalı bütün finansal sistem kelimenin tam anlamıyla fişi çekildiği için yok oluyor. Gıda, su, güvenlik, güvendiğimiz bütün bu temel sistemler bir anda yok olduğunda geriye ne kalır ki? Toplumsal düzenin çöküşü de işte o an başlıyor. Bunun örnekleri de gördük. Mesela Venezuela'da iki bin on dokuzda yaşanan elektrik kesintisi bunun canlı bir kanıtı. İnsanlar yiyecek bulabilmek için süpermarketleri yağmalıyor, sokaklarda silahlı gruplar ortaya çıkıyor, acil durum hatları çalışmıyor, herkes kendi başının çaresine bakmak zorunda kalıyor. Yani hayatta kalma mücadelesi başladığında o medeniyet dediğimiz ince zarın yırtılması an meselesi. Ve bu kaosun ortasında şiddetten bile daha tehlikeli, daha sinsi bir düşman ortaya çıkıyor. Hastalık. Kanalizasyon sistemleri çalışmıyor, lağım suları evlere doluyor, sokaklarda çöp dağları birikiyor. Bu, salgın hastalıkların yayılması için adeta bir davetiye. Sadece bir hafta. Bir hafta sonra dünya artık tanıdığımız dünya değil. Ama durun bir dakika, bu anlattığımız felaket senaryosu aslında dünya nüfusunun önemli bir kısmı için hiç de varsayımsal değil. Rakam inanılmaz. Dünya Bankası verilerine göre tam bir milyar insan, evet bir milyar insan güvenilir elektriğe erişimi olmadan yaşıyor. Yani bizim bu bir haftalık kabus senaryomuz onlar için gündelik hayatın ta kendisi. İşte sistemin bu kadar kırılgan olması son yıllarda giderek büyüyen bir akımı da beraberinde getirdi. Hazırlıkçılar. Yani böyle bir çöküşe karşı önceden hazırlık yapan, sistem olmadan da ayakta kalmayı hedefleyen insanlar. Ve bu öyle boş bir hobi değil, gayet ciddiye alınan bir felsefe. Hatta bu konuda yazılmış, çöküş sonrası dünyada hayatta kalma stratejilerini anlatan hazırlıkçılar için rehber gibi kitaplar bile var. Yani her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Peki, gelelim en can alıcı soruya. Fiş çekildiğinde siz ne yapardınız? Bu soru sadece bir hayatta kalma senaryosu üzerine düşünmek değil aslında. Aynı zamanda her gün kanıksadığımız, varlığını bile unuttuğumuz o görünmez sistemlerin hayatımız için ne kadar vazgeçilmez olduğunu sorgulamamızı sağlıyor.